Seyu Teknoloji'den merhabalar. Ürün kurulum serimize WearFit Pro ile bağlantı sağlayan ürünlerimiz için devam ediyoruz. Bağlantı sağlamadan önce saatlerimizi 3 saat kesintisiz şarja bekletmemiz gereklidir ve kullanacağımız adaptörün 1 veya 2 amper olmasına dikkat etmeliyiz. Hızlı şarj adaptörleri kullanmamalıyız. Şarj süresini uzatmak adına birkaç yer göstermek istiyorum. Saatimizin ayarlar kısmından ekran parlaklığı ayarını olabildiğince düşük tutmamız daha sağlıklı olacaktır. Ve ekran süresini olabildiğince en aza indirgememiz gerekmektedir. Ve diğer kol hareket sensörü gibi ayarları da kapatmamız daha sağlıklı olacaktır. iOS bağlantısı için telefonumuza WearFit Pro isimli uygulamamızı indiriyoruz ve uygulamaya giriş yapıyoruz. Alt kısımda bulunan ekipman sekmesinden cihaz eklerine geliyoruz ve saatimizin bağlantı adresi hızlı bir şekilde karşımıza çıkmaktadır. Bağlantı sağladıktan sonra karşımıza çıkan tüm izinleri onaylamamız gerekmektedir. Ve bağlantıyı çok kolay bir şekilde sağladık. Dilerseniz şimdi gelin farklı ayarlara göz atalım. Uygulama üzerinden birçok ayar yapabilirsiniz ve sosyal medya bildirimlerinizi alabilmeniz için bildirimler sekmesinden tüm uygulamalara onay vermeniz gerekmektedir. Saatimize kişi eklemek için sık görüşülen kısmından saatimizin kapasitesi kadar kişi ekleyip senkronize edebiliriz. Saatimize bildirimlerin düşmesiyle ilgili sorun yaşamamak adına telefonumuzun ayarlar uygulamasında bulunan bildirimler kısmına giriş yapıyoruz ve buradan bildirimlerini almak istediğimiz uygulamanın ön izlemeleri göster seçeneğini her zaman olarak işaretlememiz gerekiyor. Saatimizle telefonumuz arasındaki Bluetooth bağlantısını kontrol etmek için göstermiş olduğum üzere siz de kontrol edebilirsiniz. Ayarlamaları yaptıktan sonra bildirimler bu şekilde saatimizde gözükecektir. Ve aramalarda videoda göstermiş olduğum üzere saatinize düşecektir. Android bağlantısında da iOS telefonumuzda yapmış olduğumuz tüm ayarlamaların aynısını Android telefonumuzda da yapacağız ve çıkan tüm izinleri, yönlendirmeleri kabul etmemiz gerekecek. Tekrardan uygulama içinde bulunan bildirimler sekmesinden tüm uygulamaları aktif ediyoruz ve favori kişiler sekmesinden de kişilerimizi aktarabiliriz.
Diğer birçok ayar için bu menüyü kullanmanız yeterli olacaktır ve kadran mağazasından dilediğiniz bir kadranı saate aktarabilirsiniz. Telefonumuzda ayarlar kısmına gelerek Bluetooth ile olan bağlantısını kontrol ediyoruz ve sonrasında bildirimler ayarlarına gelerek tüm uygulamaların ve WearFit Pro uygulamasının izinlerini aktif edip hepsini açmamız gerekmektedir. Videoda belirtildiği gibi ayarlamalar yapabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıklı günler dileriz. Hoşça kalın.